Selam, ben Hamza. <clears throat> 10 Kasım doğumluyum. Ben vallahi küçükken çok yaramazdım. Mesela bir hevesimi çekecek, mesela kırılacak bir şekilde bardak. Hemen oraya ulaşmaya iş yapıp düşüyordum. Neyse boşver. Artık annem yaramaz olduğumdan çileden çıkmıştı. Bana telefon diye bir şey gösterdi. Yani ilk oynadığım oyun tabii ki de siz biliyorsunuz o herkesin old oyunu Talking Tom Cat 1. Bu oyun bayağı ünlüydü. En çok ben yılan oyununu seviyordum o oyunda. Çünkü insanlarla yarışma vardı, oyunlar vardı. Neyse. Ben 5 yaşıma geldim. Anaokulu. Ana okuluna başladım. Her şey çok iyi gidiyor derken bir yeni arkadaş geldi. Her yemekte bağırıyor ben bu yemeği yemeyeceğim diye. Bir de hasta oluyoruz. Ondan sonra 7 yaşıma geldim. Yeni ben kanal açtım. Minecraft kanalı. İsmi de Style.
Sonra ben burada oyun videoları çekip korku oyunları çekip yüzümü gösteriyordum. Ondan sonra da bana bir mesaj geldi. Hesabınız 12 gün sonra devre dışı bırakılacaktı. Allah Allah dedik. Sonra da hesap gitti. Yani YouTube hesabımız gitti. Sonradan da ben yine test yapmak için bu hesabı açtım. Yani Dr 312. Hiçbir ekibim yoktu. Yeni DS animasyonları izleyip izleyip ondan ilham alıp animasyonlar çekiyordum. Hala 9 abonem vardı. P yayın kuşağı diye bir şey çıkmıştı. Ben de yapmaya karar verdim. Ve fırlama o zaman başlamıştı. Saatlerce, günlerce provaları yazıp sonradan yaptım. 17 abone oldum. Çok sevindim. Ama hala o 15 abonede çıkma yoktu. Ama bir akşam şöyle bir değişiklik oldu. Tüm kişiler beni 87 kişi yaptı. Daha da mutlu oldum. Ve kara gözüm. Kara gözüm, iki gözüm. Merhaba, hoş geldin suda pişmiş balkabağı videosunu yayınladım. Ve bu aboneme geldim. Aboneme geldim. Ve artık siz varsınız. Ben her üzüldüğümde siz benim yanımdasınız. Sizi tabii ki de çok seviyorum. Bazı YouTuber'lar beni pek umursamasa bile, mesela Patrick'si, bir de Gaff'ı. Onları da işte seviyorum.
Neyse. Benim hikayem bu. Bir dahaki sefere görüşürüz. End.